Arkadaşlar, <laughs> aynı günün akşamından selamlar, sevgiler. Kanalıma, evime, mutfağıma, bana hoş geldiniz. Nasılsınız? Birkaç saatten sonra iyisinizdir umarım. Ben de iyiyim. Allah'ıma şükürler olsun. Ben şimdi ne yapıyorum arkadaşlar? <laughs> Sodalı köfte yapacağım. Bunun dinlenmesi gerekiyor çünkü. Akşamdan koyayım ki dinlensin. Ama yarın e, bunu pişirmeyi düşünmüyorum. Yani fırına atacaktım ben bunu. E, canım türlü istiyor arkadaşlar. Belki türlü yapabilirim. E, ya da bunu yaparım. Bilmiyorum. Şu an kararım. Yoğurayım da bir. Birlikte yoğuralım, olur mu? İlk kez e, yeni bahar koydum buna <laughs> arkadaşlar. Bir de döktüm buralara. Bana iş çıktı yani. Şöyle iki tane orta boy soğan rendeledim. Suyunu sıktım. İki diş büyük sarımsak rendeledim. Ondan sonra bakın böyle bir çay bardağı galeta unum var. İki çeşit olduğu için biri açık renk, biri şey, hani sanki farklıymış gibi görünüyor da galeta unu yani. Ondan sonra olmazsa olmaz karabiberim var. Ee, bir çay kaşığına yakın arkadaşlar. Çünkü benim kıymam fazla. altı yüz altmış dört gram hassas terazim var. Ben annemlerin oradan gelirken almıştım bunu. Gelirken değil, oradan aldırmıştım. Tabii gelirken oluyor. Ee, onları ayırmıştım. Bu ayırdığım altı yüz altmış dört gram geldi. Yani yarım kilodan fazla. Böyle bir tepeleme kırmızı toz biber koydum. Ay bu bunun değil. Bunun. Ondan sonra arkadaşlarım bununla böyle bir kaşık ve yarım kaşık tuz koydum. Bunların işi bitmiştir. Kaldırayım. Dağınıklığı sevmiyorum arkadaşlar. Dağınıklıkta benim kafam karışıyor. Neden karışıyor? Çünkü o dağınıklığa taktığım için karışıyor. Karışacak bir şey yok da. Ben öyleyim yani, biraz değişeyim. Eldivenlerimi takıyorum. Buna yumurta koymuyoruz arkadaşlar. Koymuyorum yani, ben koymuyorum. Maydanoz da konmuyor buna. Koymuyorum. Anne köftesi değil çünkü bu. Bu da girmesin diye şöyle eldivenimin içine tıkıştıracağım.
Şimdi bunun da yarısını koyacağız arkadaşlar. Sonra da ben bunun yarısını kahvemle içeceğim. Kahvenin yanında içiyorum. Çok güzel arkadaşlar. Çok seviyorum. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. İyice yoğuracağız bunu. Hamuru karıyoruz. <laughs> Bunu da yoğuruyoruz. Aslında ikisi de aynı. Onu da yoğuruyorsun, bunu da yoğuruyorsun. Ama işte alışkanlık, e, ağız alışkanlığı. Öyle alışmışız. İnşallah eksik bir şey koymamışımdır.
Bir masraf kapısı daha yaptı gelirdik var ya. Ya ne güzel uyukluyordum ya. Filmin de var ya içine etti ya. Bütün keyfim kaçtı arkadaş. Bu nedir ya? Baleleri başlar, piyanoları biter, öbürü başlar, beriki biter. Adana'da bir Ali abi vardı, onun oğlu vardı. Ona biz sorardık alışverişe gidince. Ne aldın?
Bunu kızartmayacağım arkadaşlar. Fırın tepsisine e, fırın kağıdı sereceğim. Üstüne dizeceğim. O şekilde. Yanına da işte domates, biber istersem eğer, tabii ki de o andaki psikolojime bağlı. Biliyorsunuz bende her şey her an değişiklik gösterebiliyor. <laughs> Ama bunun dinlenmesi şart yani. Dinlendirmem lazım bunu. Acaba yassı mı yapsam, yuvarlak mı yapsam diye düşünüyorum. Biraz daha koyacağım. Hı.
Kötü mü geçti, keyifsiz misin? Yo, çok güzel geçti. Nasıl geçtiğini
Ha, ne koyduğumu söyle, söyledim mi arkadaşlar? Baharatları söyledim de. İki, iki e, büyük diş sarımsak, iki orta boy soğan rendeledim. Onun dışında gördünüz işte kıyma, galeta unu, soda gördüğünüz üzere. Geçsinler bunlar birbirlerine iyice. Bu köfte çok güzel oluyor. Daha önce yapmıştım sizinle
Tehlikeye atmam falan.
diye düşünüyorum. Evet, yapmıştım.
Çok garip ya. Yaşadık mı biz bu anları?
Hadi güle güle. Şimdik. Şimcik.
Başımıza gelenler sen ağzını tutamadın.
O hiç yağ sürmeme bile gerek yok. Bu sefer yassı yapacağım arkadaşlar. Te böyle. Böyle yapacağım.
Böyle yapacağım arkadaşlar.
Lazım yani şu an benim gibi.
Evet, normalde istemem lazım ama
Te böyle değil yani, böyle yapacağım.
Onlar ne yedirdiler onlara?
<laughs>
Anne mesela daha yeni geldi, yeni gitti kadın, kahrolacak kadın.
Bu arada da dizim başladı. Özeti falan bitti ama bunu yapmak zorundayım. Dinlenmesi gerekiyor çünkü.
Sen evlendiğini daha sonradan söylemedin mi zaten? Ben bunu da sonradan söyleyeceksin.
Böyle böyle yapıyorum.
Seni mağdur etmek istemiyorum.
Yuvarlak yapmıyorum. Bu sefer değişiklik olsun.
Ne yapalım biliyor musun?
Yani anne köftesi şeklinde yapıyorum.
Sözleşme yapalım.
Aha düşürdüm.
Sen ne istiyorsan yaz. Bak ne istiyorsan vereceğim sana.
Bak bez iyi oluyor burada. Bırakmam.
Kız sen...
Hı.
Sen, sen kim oluyorsun ya? Sen bana para mı teklif ediyorsun? Para mı teklif ettin şimdi?
Ne istiyorsan diyorum ya. Ne istiyorsan, istemiyorsan yazma. Paraysa senin için para yaz.
Ya Atilla ne diyorsun sen ya? Sen bana para teklif ettiğinde ben öyle mi kabul ettim? Ben para için mi evlendim? Ne diyorsun? Ayıp ediyorsun ama artık ya.
Kardeşim yok. Tamam. Ee, ben her şeyin farkındayım. Sadece kendi üzerime düşen sorumluluğu yerine getirmeye çalışıyorum.
Yapma. Böyle yapacaksan, bu şekilde yapacaksan yapma. Kırıcı oluyorsun.
Tamam. Özür dilerim kırıcı olduğum için. Ben de kırılıyorum bazen ama neyse. Ama bak bunları yaşamak zorunda değildik. Ve biz sonuna geldik şu an bunun. Sen de mutlu olabilir misin benim gibi? Bitiyor. Ha?
Tamam.
Tamam. Tamam.
Tamam. Tamam. Bu kadar dil dökmene gerek yok. Madem istemiyorsun, bitecek bu iş. Yapacak bir şey yok. Sadece bir süre anneme yalan söylemem gerekiyor.
Ah sana yazık ya.
Şimdi üstüne böyle şey koyuyorum arkadaşlar.
Ne kadar anlayışlı senin için
Buzdolabı poşeti. Yapışmasın diye.
Yani gerçekten bak. Teşekkür ederim sana. Anlayışın için. Tamam.
İnşallah yeni bahar tadını değiştirmez. Ama biz eskiden anne köftesine koyuyorduk. Benim annem koyuyordu o zamanlar.
Araba tahsisi.
Orada da görünce dedim hadi bir koyayım.
Öyle vallahi basit bir
Bakalım nasıl olacak, hem denemiş olurum. Uzun zamandır koymuyorum çünkü.
Düğün ne zaman? Ne düğün? Sizin düğün. Ay, ay, saçmalama Allah aşkına.
Yalnız etinizin dana döş yerinden olması lazım arkadaşlar. Siz de biliyorsunuzdur köfte ne, ne, hangi etten yapılır. Ben bilmeyenler için söylüyorum. Hani bilme, bilmişlik taslamak için değil. Asla öyle bir şeyim olmaz.
Orası öyle tabii canım.
Ama ben köftelik kıyma alırken mutlaka dana döş yerinden alırım. Şeyi de öyle yaparım ben. Hmm, nedir onun adı? Tepsi kebabını da
Hiçbir şey olmaz.
oradan alırım yani. Kimisi kuyruk yağı da koyduruyor. Ama biz onu yemiyoruz.
Ya bir şey görüşüyoruz.
Kokuyor ya.
Ediyoruz. Değil mi yani? Tabii canım.
Aslında lezzet katıyor ama kokuyor.
Dost da çok önemli. Yalnız böyle çok üst üste mahcup etti beni. Benim kesin bir şey yapmam lazım. Ne yapacaksın? Ya şu bizim her zaman gittiğimiz restorana mı davet etsem? Ama bu da biraz basit kaçar. Hmm, doğru söylüyorsun. Olmaz. Ya şöyle onun da seveceği, hoşlanacağı e, değişik bir yer olsa. Bir düşüneyim bakayım ben. Düşünelim bakalım. Düşün bakalım. Düşün. Vallahi soda falan istiyorsan vereyim, her şey bulunur bu arabalarda. Soda.
Sıçradı, misafir gelecek.
Çiğ köfteden sonra diyorsun.
Hiç gelecek kimsem de yok şu an ama bilmiyorum, belli de olmaz. Gene bir buzdolabı poşeti.
Hoş geldiniz Irmak Hanım, buyurun. Hoş bulduk Hülya'cığım. Teşekkür ederim. Şunu da vereyim. Tabii efendim, hoş geldiniz.
Canım benim.
Sıkı sıkı koyayım bari.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Gel, gel ayakta kalma. Gel bakayım şöyle otur. Ha. Yavaş. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim.
Geciktin biraz.
Öyle laf lafı açtı ya. Karsu'yla oturduk. Annem yoktu zaten.
Hmm. İyi yapmışsınız. Her şey yolunda değil mi?
Yolunda yolunda çok şükür. Sende ne var ne yok? İşler güçler.
İşler güçler. Nereden çıktı?
Yani ne var işler güçler işte yani öyle hani hep aynı şeyleri konuşuyoruz, biraz böyle değişik bir şeylerden bahsedelim dedim.
Ah, İnan bana çok sıkıldım.
Şunu çevireyim de beni de görün yüzümü. Yüzümü göstereyim derken <laughs> gitti arkadaşlar. Tekrardan açtım.
Çocuğumuz olacak diye gelecek kaygısına mı tutuldun yoksa?
<laughs>
Tutuldum. Yani tabii ara ara herkese olur yani ben de. Evet bazen öyle gelecek kaygısı tabii yaşıyorum.
Hiç sen bunlara tutulma, hiçbir şey düşünme, olur mu hayatım? Her şey yolunda, merak etme. Her şey çok güzel olacak. Ne yapacaksın sen işi gücü? Boş ver. Hem zaten gayet profesyonel bir kadromuz var. Onlar her şeyi hallediyor, merak etme.
Ay iyi, çok sevindim. Hı hı.
Bak yine.
Ne oldu, başın mı ağrıyor senin?
Sorma ya. Sabahtan beri böyle ara ara saplanıyor. Birkaç gündür de iyi uyuyamıyorum zaten.
Soğanın şeyi kaçmış. Hani biraz irisi şey yaparken, rende yaparken.
Hülya'dan bir papatya çayı yapmasını istemiştim ama o da pek fayda etmedi.
Hmm. Allah Allah.
Kafam dolu belki de.
Bunu da böyle yapacağım arkadaşlar. Bu büyük oldu biraz. on üç tane çıktı. Tabii, e, belki başkası daha küçük yapardı. Bunlar zaten erir arkadaşlar. Ben ona göre yapıyorum. Hani erimesin diye. Yağı gidince eriyor ya. O açıdan söylüyorum. Bitmiştir. <laughs>
Güzel mi?
Yoğurmasını gösterdim size nasıl yoğurduğumu. Böyle yapın, çok güzel oluyor bu arkadaşlar. Ya kızartın ama, e, fırın tepsisine yağlı kağıt serip yanına sivri biber, domates böyle yuvarlayın, koyun. Çok nefis oluyor. Yanına da bir salata enfes oluyor. Patates kızartın ya da. Böyle. <laughs> Hmm, bu, bu kadar olsun. Çünkü bu, bir önceki videom çok, e, uzun olmuştu arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Her seferinde söylüyorum bunları. Ama isteyerek söylüyorum. Hani dilime pelesenk olduğu için değil, asla değil. Zaten ben sevmediğim kişilere asla böyle bir şey söylemem. Böyle de davranmam. Ya kibar kibar davranırım yani, böyle oturaklı bir şekilde. Ama sevdiklerimle şey yaparım. Hmm, espri yaparım, her şeyi yaparım yani. Onları kendimden, e, sayarım. Böyle. <laughs> Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlarım. Sevgiler, hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.